Anlatabiliyorum değil mi? En sonu Suriyeliler var.
Abi burayı terk etsinler.
Bıçaklamışlar.
Durumu görmedim ama burayı terk etsinler usta. Yani bu Urfa bölgesini terk etsinler. Türkiye'yi terk etsinler. Yazık.
Devletin Başbakanı Abdullah Gül ve Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Genelkurmay Başkanımız. Biz ya bu kimliği bırakalım, bu ülkeyi terk edelim ya da bir tampon bölgeyi oluştursun. Hiçbir mülteciyi, hiçbir insanı biz burada kabul etmiyoruz, istemiyoruz da. Ne çocuklarımız, ne gelin Eyüp Peygamber devlet, Eyüp Peygamber şişesi dolu kaynıyor böyle, yani dışarı çıkamıyor.
Bu nedir, bu beladır kapımızda ya. Gece 4'te, 4.30'da camiye gittim baktım 5-6 kişi kapımız önünde ya.
Camide yatıyorlar
ya. Ya yazık yani, herkes görsün ki bu belayı kapımızdan şey yapsın ya.
Olayı şimdi buradan eder. Suriyelileri buradan istemiyoruz. Suriyeliler her dükkana saldırıyorlar. Çünkü bir değil, 5 değil, 10 değil, 50 kişi, 100 kişi birden genç topluyorlar. Mahalleden gibi millet artık korkuyor. Ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Bıçaklamışlar ya.
Diyorlar ki Suriye, Türkiye'nin milleti nedir ya? Suriye'nin bir tane 50 kişiye, 1000 kişiye bedel ya. Suriye Beşar Esed, bunlar biz Beşar Esed'in adamlarıyız diyor. Özellikle diyor biz Beşar'ın adamlarıyız. Huzursuzluk yaratmak için biz buraya gelmişiz. Artık yeter ya. Yeter, bunların elimizde, yani elinde çektiğimiz ne ya?
Çocuk domatesin fiyatını sormuş işte. Marketçi de 3,5 demiş, çocuk şey demiş, bize çok pahalıya satıyorsunuz diye domatesi fırlatmış. Marketçi de küçük çocuk hani bir tokat atmış. Ondan sonra o öbür tarafta Suriyeliler işte iki kişi önce geldiler. Marketçiyle tartıştılar. Marketçi dışarı çıkmalarını istedi. Çıkmadılar. Sonra 7-8 kişi oldular. Marketçiye saldırdılar. Sopalardan, mangal demiriyle falan hep saldırdılar. Esnaf da ayırmaya geldi. Esnaf gelince esnafa da bıçak çekti Suriyeliler. Öyle ondan sonra da esnaf hani kendini savundu. Herkes sopalarla, demirlerle falan birbirlerine saldırmaya başladılar.